Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'miz bu hafta Dinamo Kiev'le karşılaşacak ikinci ön eleme turu ilk karşılaşmasında biz de sizler için Kadıköy'de taraftarlarımızın görüşlerini ve yorumlarını alacağız. Fenerbahçe'miz yeni sezonun ilk resmi maçına çıkacak, Dinamo Kiev'le karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, skor tahmini olarak iki sıfır bekliyorum. Goller için de yeni transferimiz Lincoln'den bir de Arda Güler'den bekliyorum inşallah. iki sıfır maçı alacağız.
Hem genç yıldızımızı seçtiniz hem de yeni transferimiz Lincoln Henrique'yi. O zaman beğeniyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet, yani hazırlık maçlarında izlediğim kadarıyla gayet başarılı. Bu sene de bize katkı katacağı e, çok bariz ortada. Arda Güler zaten her maçta üstüne koyarak gittiği için e, yani becerisi de fazla. İkinci yarıda oyuna dahil olup gol atacaktır. İşte bitirecektir diye tahmin ediyorum.
Ben de katılıyorum size. Aynı zamanda yeni teknik direktörümüz Jorge Jesus'la birlikteyiz. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni sezondan beklentinizi öğrenebilir miyim?
Yani Jesus e, dünya çapında bir direktör. Kendisinden beklentimiz büyük. E, bu beklenti de başarılı, yani yüksek bir şekilde e, güzel feedback alacağımızı öngörüyorum. Gerçi yaptırdığı transferler de ortada. Yani inancım çok.
Bence Fenerbahçe iki bir maçı kazanır. Golleri de Arda'mız atar.
Genç yıldızımız Arda Güler'e güveniyorsunuz.
Sonuna kadar.
Peki yeni transferlerimiz ve teknik direktörümüz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence bu sene Fenerbahçe'nin yılı olacak. Bu teknik direktörümüz sayesinde de özlediğimiz, beklediğimiz şampiyonluğu da kazanacağımıza inanıyorum.
Dinamo Kiev'le karşılaşacak takımımız bu hafta. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, büyük bir ihtimalle yeneriz diye düşünüyorum. iki sıfırla geçeriz diye düşünüyorum. Çünkü e, takımımızın form durumu gayet iyi. Bütün hazırlık maçlarını da izledim. E, Jesus'u da e, takıma büyük güç verdiğine inanıyorum zaten. Yeni gelen transferler de öyle. İnşallah iki sıfır rahat kazanırız. Ortamı değerlendiririz diye düşünüyorum. Yani deplasmana gitmeyeceğimiz için, tarafsız sahada oynayacağımız için iki sıfır alırız diye düşünüyorum.
iki sıfır dediniz. Peki golleri kimler atar sizce?
Vallahi gönlüm Arda'dan yana. Çünkü Arda Türk futbolunun ve dünya futbolunun bence geleceğin yıldızı. Ee, onu o değeri kaybetmemek lazım. Onu atmasını çok isterim ama ikinci gönlümden oynarsa Serdar Dursun diye düşünüyorum. İnşallah <laughs> benim tahminlerim doğru gelir.
İnşallah. Peki yeni transferlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, çok iyi düşünüyorum. Artık ta- takıma tabii ki taze kan olması lazım. Değişiklik olması lazım. Transferleri bu sene bence nokta atışı yapıyor gibi gidiyorlar. Jesus da bunun en büyük örneği zaten. İnşallah yeni transferlerimize, yeni sezona, yeni hazırlıklar, yeni heyecanla, yeni böyle taraftarlarla inşallah şampiyonluğa bu sene ulaşacağız diye düşünüyorum.
Ee, güzel bir galibiyetle hazırlık maçlarının ardından sezonun açılışını Fenerbahçe'miz yapacak inşallah.
Ben dört iki Fenerbahçe'miz. Rahat bir şekilde diyorum.
Bol gollü diyorsun. Kimler atar sence golleri?
Ee, Serdar Dursun'dan ümitliyim. Bir de Arda Güler'i zaten biliyorsunuz hep son dakika giriyor. Şovunu yapıp çıkıyor. Aynı şekilde olacağını tahmin ediyorum.
İrfan Can'dan bekliyorum bir şeyler. Belki olabilir yani.
Kaç kaç biter peki sence maç?
üç iki bitebilir bence.
İkiniz de bol gollü dediniz. Peki yeni sezondan beklentileriniz neler?
Yeni sezon şampiyonuz.
Şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Skorun bir önemi yok ama kazanmamız gereken bir maç. İnşallah kazanırız. Ee, iki sıfır diye tahmin ediyorum. Yeni transferlerimizden gol bekliyorum. Joshua King'ten olabilir. Henrique'den gol olabilir. Büyük ihtimalle yeni transferler bize güzel bir hediye verecek diye düşünüyorum. iki sıfırlık bir skorla kazanacağız inşallah.
iki bir olarak düşünüyorum, kazanacağımızı düşünüyorum.
Ben de iki bir kazanacağımızı düşünüyorum.
Peki kim atar sizce iki golü?
Serdar Dursun, Arda Güler.
Peki yeni transferlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda teknik direktörümüz için de.
Ya Jorge Jesus gerçekten Benfica zamanından beri zaten hep bir ukdeydi içimizde, olsun istediğimiz bir teknik direktördü, hocaydı. S- Geldi o da biraz şeyden, Portekiz'den, Brezilya'dan güzel takviyeler yapıyor. Arao da geldi en son. Taraftar çok istekli, çok heyecanlı. Yani biz yaz aylarında tek büyük sorunumuz Fenerbahçe'yi özlüyoruz. Yani o Kadıköy'de olmasını, o sahanın olması, o ambiyans heyecanını özlüyoruz. Biz dört gözle takımımızı bekliyoruz.
Şu anda da Kadıköy'deyiz. Siz de formanızdasınız.
Her zaman öyle. Her zaman buraya geldiğimizde bu şekildeyiz.
Günlük hayatınızda da bol bol Fenerbahçe ürünleri giyiyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu sezon şampiyon olacak mı sizce Fenerbahçe?
Bu sezon inşallah olacağız. Çok güçlü e, kadro. Hani Arda olsun, e, Serdar Dursun olsun. Milli takımda da zaten çok gol attı. Umutluyuz bu sene.
Bir bir berabere biter bence. İlk maçta berabere kalacağız. İkinci maçta Kadıköy'de eleyeceğiz onları.
Kim atar bir golümüzü?
Serdar atar bence.
Serdar Dursun'dan mı bekliyorsunuz?
Serdar, Serdar Dursun'dan bekliyorum ilk golümüzü. Oradaki maç berabere, burada kesinlikle yeneceğiz, inanıyoruz.
Yeni sezon için beklentiniz neler yeni hocamızla birlikte?
Yeni hocaya çok güveniyoruz. Çok büyük beklentimiz var. Şampiyonluk artık bu sene kaçmaz. Kesinlikle şampiyon olacağız.
Ya ben ilk maçın iki bir bizim galibiyetimize sonuçlanacağını düşünüyorum. Aa, goller için de Lincoln'den güzel performans sergiliyor. Lincoln'den bir gol bekliyorum. Belki de bir korner organizasyonunda Salah ya da Serdar Aziz'den bir kafa golü tarzı bir şey.
Sizin tahmininizi alabilir miyim?
Ben ilk maçta e, avantajlı olacağımızı düşünüyorum. üç bir kazanmak yani hedefimiz olmalı bence.
E, golleri kimden bekliyorum derseniz e, Arda Güler'den kesinlikle en azından asist veya gol bekliyorum.
Siz de Lincoln Henrique dediniz, yeni transferimiz. O zaman beğeniyorsunuz. Yeni transferlerimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yeni transferler hakkında güzel bence. Fenerbahçe'nin şu an transfer politikasını ben beğeniyorum. Bence çok güzel olacak ya. Ben yeni sezondan çok ümitliyim.
Siz de aynı şekilde şampiyon olacağımızı düşünüyor musunuz? Bu sezondan beklentileriniz neler?
Şampiyon olmak, çok iyi bir teknik direktörü getirdiler. Eğer o teknik direktörü Jorge Jesus gayet güzel bir kadro kurdu şu an bence. İyi bir yapılanmayla bu sene şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Genç taraftarlarımızla birlikteyiz. Merhabalar. Bu hafta Fenerbahçe'miz Dinamo Kiev'le karşılaşacak. Yeni sezonun ilk resmi karşılaşması. Sizce nasıl ayrılacağız?
Bence kolay bir galibiyete ayrılacağız. iki sıfır diye düşünüyorum. Golleri de ikisini de Serdar Dursun atar bence.
Sizin tahminlerinizi alabilir miyim?
Bence ilk maç bir bir. E, gol Serdar Dursun. İkinci maç üç sıfırlık net bir galibiyetle tur geçeceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
iki bir diyorum ben. Fenerbahçe kazanır.
iki bir biz alırız. Ee, Golleri Serdar Dursun'la Arda Güler atar.
Kimden gol bekliyorsun? Çok teşekkür ediyorum. Sizin tahmininizi alabilir miyim?
Ee, ben de üç iki alırız diye düşünüyorum. Jesus'un e, liderliğinde e, takım e, bayağı bir ilerleme kaydettiğini de düşünüyorum açıkçası. Bu maçta da gene Arda Güler'e e, bir şans vereceğini düşünüyorum açıkçası. Oradan da bir gol bekliyorum açıkçası.
Bu hafta Fenerbahçe'miz Dinamo Kiev'le karşılaşacak. Yeni sezonun da aynı zamanda ilk resmi karşılaşması. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, üç sıfır olsun bizim olsun.
Kim atar sizce golleri?
Ee, İrfan Can atsın istiyoruz biz. Ee, veya Arda Güler atabilir bizim için.
Yeni sezondan beklentileriniz neler? Transferler yapmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda yeni bir teknik direktörümüz var.
Teknik direktörümüze güveniyoruz. Yani Jorge Jesus kendini ispatlamış birisi. Ee, transferler devam etmeli bence. En azından bir forvet daha almalıyız diye düşünüyorum ben. Beklentilerimiz yüksek. İnşallah, inşallah e, seneler sonra şampiyonluk gelecek. Bu sene e, sükseli bir şampiyonluk almak istiyoruz. E, hepimiz için hayırlı olur inşallah.
Gönlümden benim bir sıfır geçiyor açıkçası.
Kim atar sizce bir golü?
Bir golü de kim atar? Yani yeni transferlerden bekliyorum da açıkçası. Henrique'den bekliyorum. Ee, bakalım inşallah gönlüme göre olur.
Yeni transferimiz Lincoln Henrique demişken yeni transferlerimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, yani memnunum açıkçası. Takıma adapte e, olmaya başladılar hepsi. Ee, bir iki daha ta- takviye daha yaparsak açıkçası forvete özellikle. E, belki bir sol beke. Onun dışında e, bence takım oturdu. E, sağlam bir şekilde geliyoruz yani yeni sezona.
Sezon inşallah şampiyonuz.
İnşallah hep beraber bekliyoruz.
Maç üç sıfır biter. Golleri Valencia. Arda oynarsa ikinci yarıda Arda atar. Bir tane daha Arda atsın be, üç olsun.
Arda favoriniz o zaman.
Vallahi Arda'yı ben çok seviyorum. Arda maşallah, Allah nazardan saklasın. Bana göre dünyanın Messi'den sonra en iyi topçusu. Allah nazardan saklasın. İyi ki Fenerbahçeliyiz, iyi ki bizde. Ne mutlu Fenerbahçeliyim diyene.
iki bir olur.
Kim atar golleri?
Joshua atar bir tane. Bir de Serdar atar herhalde.
Yeni transferimiz Joshua King'e güveniyorsunuz.
Güveniyoruz kesinlikle. Ali Koç'a güveniyoruz.
Yeni transferlerimiz ve teknik direktörümüz hakkında ne düşünüyorsunuz bu sezon için?
Çok iyi. İnşallah hep, hepsi iyi olur. Hak ettiğimiz, e, yani zaten hak ediyoruz da. Yani iyi ol, alışığız zaten başarılara. Mutluluğa alışığız.
Bu sezonu şampiyonlukla bitirir miyiz?
İnşallah. Fenerbahçe e, mutlu olmadan bizim huzurlu olma şansımız yok yani.
iki sıfır bekliyorum. Gollerden birini Lincoln belki atabilir.
Yeni transferlerimizi nasıl buluyorsunuz? Lincoln Henrique dediniz. Yeni transferlerimizden biri. Ona güveniyorsunuz sanırım.
Aynen, ona güveniyorum. E, oyun aklına güveniyorum.
Peki yeni teknik direktörümüz Jorge Jesus hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorsam?
Yani son zamanlarda Fener'in başına gelmiş en iyi teknik direktörlerden biri olabilir.
Ben üç bir diyorum. Biz alırız. Bir Serdar, bir Ferdi, bir de Osayi.
Sizin tahmininizi alabilir miyiz?
Ben iki bir diyorum.
Ben bir sıfır alacağımızı düşünüyorum. Joshua King atacak. Takımımıza güveniyorum. Ee, üçüncü bölgede çok iyi baskı yapıyor takımımız. Bu maçı bir sıfır alıp bu turu atlayıp inşallah güzel günler gelecek Fenerbahçe'mize. Üç kulvarda da.
Joshua King dediniz, yeni transferimiz. O zaman ona güveniyorsunuz, beğeniyorsunuz.
Kesinlikle beğeniyorum ama sürpriz golcüler de var. İnşallah orta sahadan sürpriz golcü. Arda demek istiyorum ama eğer fırsat alırsa belki bir şeyler yapabilir.
Peki yeni sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Transferlerimiz, teknik direktörümüz?
Hocamız çok iyi, takıma çok güveniyorum. Ee, bütün maçları seyrettim. Gayet iyi top oynuyor, iyi baskılar yapıyorlar. Umutluyum.
En büyük Fenerbahçe.
Evet sevgili izleyenler, Fenerbahçe'mizin Dinamo Kiev'le oynayacağı karşılaşma öncesinde Kadıköy'de sizler için taraftarlarımızın skor tahminlerini ve yorumlarını aldık. Söz Taraftar'da programının sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.